Yargı analizime hoş geldiniz. Bu videoda dizinin final senaryosundan mutlu sonla mı yoksa mutsuz sonla mı biteceği konusundan bahsedeceğiz. Haydi başlayalım. Ilgaz Ceylin'e adeta birinci sezonu hatırlatır cinsten kablolu kulaklık hediye etti. Bunun manası dizinin en başındaki o egemen, güçlü ve sorumlulukları tek başına taşıyan Ceylin versiyonuna göndermeydi. Yani finalde eski Ceylin Arguvan'a dönüşüm hikayesini izlememiz mümkün. Bu dönüşümü de Mercan'a bir erkek kardeş gelmesiyle iki çocuğun anneliğini yapan ama buna rağmen mesleğinden kopmayan iradeli bir avukat Ceylin tablosuyla görebileceğimizi düşünüyorum. Ilgaz'ın ise tablodaki eksikliği şüphesiz en büyük darbe olacaktır. Evet, ben Ilgaz'ın bu tabloda olmayacağını, Ceylin'in tek tabanca kalacağını düşünüyorum. Ama kocaman bir amamız var. Ben Ilgaz'ın ölümüyle ilgili herkesin kafasını meşgul eden bir son yazılacağını düşünüyorum. Çünkü birinci sezonda Ilgaz öldü denildi, ikinci sezonda Ilgaz yaşıyor denildi. İşte asıl final olan üçüncü sezonda Ilgaz'ın ölümü veya hayatta olması dev ikilem olarak seyirciye sunulacak ve ucu açık bir finalle Yargı dizisi izleyicisine şu soruyu soracak. Ilgaz gerçekten de öldü mü yoksa yaşıyor mu? Bu senaryoya benzer olarak Ay Yapım'ın efsane projelerinden Ezel'i hatırlatmak isterim. İzleyenler bilir, başrol öldü olarak gösterilir ama öyle bir son sahne vardır ki herkes acaba sorusuyla tabiri caizse meraktan deliye döner. İşte nasıl da 2011 yılında final yapan diziyi bugün 13 yıl geçmesine rağmen hala konuşabiliyorsak, Yargı da bu merakı içeren bir son yapacaktır diye tahmin ediyorum. Aynı zamanda bu finalin Yargı'nın ana temasına çok uyacağını düşünüyorum. Çünkü 3 sezondur Yargı'nın senaryosu izleyicisini hep dizinin içine sokmuştur ve ters köşe içeren oyunlarla sorular sormuştur. Biz izleyenlere katil kim, suçlu kim gibi her hafta ayrı bir gizem içeren sorular soruldu. İşte bu yüzden bence finalde bir üstü gelmeyecek kadar zirve bir soru bizlere sorulacak. Böylelikle Ilgaz'ın ölümü ve kalımı yıllarca tartışılan konu olacak. Aynı zamanda Yargı'nın hikayesi ebediyen izleyicisinde bir heyecan olarak yaşayacak. Kendi fikrim ve düşüncelerim bu şekildeydi. Sizlerin görüşlerini çok merak ediyorum. Benim final tahminime karşı ne düşünüyorsunuz? Sizin Yargı finaliniz ne? Haydi yorumlarda buluşalım. İyilikle ve sağlıcakla kalın.